Evet arkadaşlar. Köydeki hayatımız. Bunlar köyün delisi. Bunlar var ya, bunlar köyün delisi. Şuna dikkat edin. Bu tehlikeli madde. Bu atlıyor abi. Bu değişik bu. Bu psikopat Ziya. Bunlar haramileri. Beyefendi eşlerini bizden koruyor. Karılarını. Değişik. Gözümü bundan ayırmayacağım. Bu tehlikeli. Ne zaman ne yapacağını bilemiyorum. İşte arkadaşlar, köydeki hayat böyle. Bak bak nasıl geliyor yan yan, görüyor musun? Bak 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 bak. Bak bak bak, atlayacak bak. Yemin ediyorum depoyu yersin bak. Depoyu yersin, kümese kadar girersin. Ben sana söyleyeyim. Gevşek. Ya bu değişik ya. Abi geliyorsun böyle sabah kalkıyorsun. Ha kümes. Anam o ne? Bu nedir bu? Yumurtalarımıza bakalım. 2, 4, 5, 6. Sende var mı Ziya? Efendim? Kalk da bir yumurtaya bakayım. Kalkmaz. Bak. Köy ya, yemin ediyorum. Horoz nerede? Ha? Horoza dikkat. Köy köy yani bu. Bak alıyorsun taze taze küt. Yiyorsun ya. Budur olay ya. Bunlar kokoş. Bunlar kokoş abi, görüyorsun. Hayat bu. Soba yanıyor. Horoza dikkat. Aman. Aman aman aman. Evet, burada paşamız var. Paşa da uyuyor. Sabaha kadar çalışıyor. Oraya yumurtlama. Koca kümes var. Köpeğin yerini mi buldun? Bak hele ya. Kalk. Oğlum. Ne yapıyorsun lan? Bu da bizim paşamız. Psikopattır kendisi. Değil mi oğlum? Sen ihtiyarladın mı oğlum? Tavuklar geliyor bak, mamanı yiyecek. Ben sana söyleyeyim, uyanık ol, uyanık. Azıcık uyanık ol. Ziya. Gene geldi. Dedektif gibi beni takip ediyor ya. Ne yapacağım ben bunu da bilmiyorum yani. Abim bir git. Bak bir git. Allah'ın adını verdim ya. Bir git ya. Bu nedir ya? Psikopatsan psikopatsın oğlum. Evet arkadaşlar, işte köy. Allah'ın kulu yok. Şehir gibi trafik yok. Bir şey yok. Ses yok. Gürültü yok. Ya var ya, para versen bu hayatı yaşayamazsın ya. 30 seneden beri şehirdeyim. Ben şu güzelliği hiçbir şey değişmem. Bak sera var. Serayı birazdan ekeceğiz. Bak bak bak, gene geliyor. İmtihan. Yemin ediyorum imtihan. Abim nereye düştü? La siz de gelmeyin oğlum, adam bana saldıracak ya. İşte böyle hayat arkadaşlar. Köy hayat. Videolarımızı takip ederseniz sevinirim. Her gün video paylaşacağız böyle. Doğal hayattan.